Merhaba arkadaşlar, okullar Eylül ayında açılmayacak mı? Uzman ismin yaptığı açıklamadan sonra birçok kişi okulların açılıp açılmayacağını merak etti. Biz de bu videoda açıklayacağız. Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Okulların açılması ile alakalı Profesör Doktor İsmail Balık'tan çok önemli açıklamalar geldi. Tüm öğretmen ve personelin, hatta aşı olmayan herkesi aşıya davet eden Profesör Doktor İsmail Balık, korona ile mücadelede aşının çok önemli olduğunu vurguladı ve okulların açılmasıyla aşısızlar nedeniyle salgının tekrardan artabileceğini de söyledi. Hatta şunu da belirtelim ki biliyorsunuz ki 12 yaş altı aşı olmuyor ve 12 yaş altı aşı olmadığı için bu grubun bulaştırma riskinin çok yüksek olduğunun da altını çizdi İsmail Balık. Peki bu açıklamadan sonra okullar açılmayacak mı? Merak konusu oldu. Arkadaşlar şu anda böyle bir durum yok. Yani okullar yüksek ihtimalle açılacak. Peki okullar açıldı mı tekrar geri kapanmayacak mı? Tabii ki kapanma ihtimali var. Ancak okulların 6 Eylül'de kesin olarak %99,99 ihtimalle açılacağını belirtelim. Ama dediğimiz gibi okullar açılınca eğer sayılar artarsa o zaman kapanma ihtimali var. Ama kapanmadan önce bir hibrit eğitim modeli var. Yani sayılar artmaya başlarsa hibrit eğitim modeline geçebilir. Eğer hala artmaya devam ederse o zaman okulların kapanma ihtimali var. Ancak 6 Eylül'de kesinlikle yüksek ihtimalle açılacağını belirtelim. Ama uzman ismin bulaşıcılık ile alakalı okulların açılmasındaki tehlikeli sözleri herkesi şüphelendirdi diyebiliriz. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.